Şimdi burada koltuklara dikkat edersen önde bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş koltuk var.
Boş ver, sen yazıları oku.
Örneğin şu ikisi Mete ile diğer çocuk yan yana otururlarsa bir koltuk böyle olur. Yani bir ihtimalleri böyle olur. bir. Bir kaydılar iki, bir kaydılar üç, bir kaydılar dört. dört tane böyle oturma ihtimalleri var. Arkaya geldiklerinde bir, iki, üç, dört, bir bu, iki bu, üç tane böyle gelir. Bir arkaya geldiklerinde bir, iki, üç, bir böyle, iki böyle, iki tane de böyle oturma durumları var. Şimdi oturma durumlarını kontrol ettikten sonra şöyle düşüneceğim. Örneğin ikisi şu iki tarafa oturdu. on iki kişilerdi. Geriye on kişi kalır. on kişi de rastgele oturacak buraya. on faktöriyel gelecek buradan. Aynısını diğeri için düşündüğümüzde işte bu üçü bulduğumuz yer işte şurası mesela. Şu ikisini şuraya oturttuk. Geriye yine on faktöriyel gelecek. Geriye yine on faktöriyel gelecek. E bunlar on faktöriyel parantezine alınca dört artı üç artı iki gelecek. Ee, on faktöriyel çarpı yedi, sekiz, dokuz gelecek. Bir de şunu unuttuk. Bunların yer değiştirme durumları var. Yani bu buradayken diğeri burada, diğeri buradayken diğeri burada. Yani yer değiştirme durumları olduğu için ikili de çarpıyoruz o zaman. O zaman on faktöriyel çarpı on sekiz gelecek.